Merhaba İkizler Burcu ve Yükselen Burcu İkizler olanlar. Temmuz 2024 etkilerine dilerseniz hep beraber bakalım. 2 Temmuz tarihinde görmüş olduğunuz sizin yönetici gezegeniniz Merkür 3. evinizde Aslan Burcu'nda transitine başlayacak. Bu transitle beraber kardeşler, komşular, kan bağı olan yakın akrabalar, liseye kadar olan eğitim çevreleri, kardeş gibi görülen arkadaşlarla bir araya gelmek, harita destekliyorsa bu kişilerden fayda görmek veya sizin onlara yardımınızın dokunması manasına gelebilir. Yeni insanlarla tanışmak, yeni haberler almak, yeni kararlar almak, başkalarına duyurular yapmak, iletişim trafiğinizin artması, bir flörte başlamak, sözler almak, sözler vermek, sözlenmek, nişanlanmak veya nikah gibi bir merasim, toplantılara katılmak, yeni anlaşma ve sözleşmelere imza atmak, resmi başvurularda bulunmak, yeni bir iş kurmak, satış, pazarlama ve ticari faaliyetlerle ilgili yeni sahalar ve müşteriler bulmak, yeni iletişim cihazı, ulaşım aracı satın almak, yazma, çizme, basın yayınla ilgili yeni eserler yaratmak, tanıtımlar yapmak ve yeni imzalar atmak, kısa eğitimlere, sertifika programlarına, seminerlere katılmak ve bu eğitimlerin belgelerini almak gibi konuları ifade eder. Şimdi hemen sonrasında ise 3 Temmuz tarihinde ise buradaki sizin yönetici gezegeniniz Merkür ile Plüton'un karşıt açısı oluşacak bir derecede Aslan ve Kova aksında, sizin de 3. ve 9. Evlerinizde diyebiliriz. Çok çok önemli. Direkt sizin yönetici gezegeninizle karşı karşıya geldiği için önemli derecede etkileneceksiniz diyebiliriz. Bir kere 3. evinizde gerçekleştiği için, 3-9 aksında gerçekleştiği için fikirlerinizle alakalı bir takım değişim ve dönüşümler yaşayacaksınız manasına geliyor. Bazı ezberleriniz yıkılacak ve yerine yenilerini getireceksiniz. Fikir dünyanızla alakalı bir takım değişimler yaşanacak kendi içinizde diyebiliriz. Daha farklı bakacaksınız olaylara. Görmediğiniz yönleri de keşfedeceksiniz diyebiliriz. Çünkü burada özellikle Plüton'un bu temasıyla beraber bazı sırlar ortaya çıkabilir. Bilinmeyen yönleri keşfedebilirsiniz ve dolayısıyla daha farklı bakabilirsiniz bütün ilişkilerinize. Yani üçüncü ev bütün bizim zihin dünyamız, ezberlerimiz, fikirlerimiz, bütün düşüncelerimizle alakalı olduğu için bu her konuda olabilir. Ama özellikle de yakın çevre ilişkilerini temsil eder ve az önce bahsetmiş olduğum işte kardeşler, komşular vesaire hepsinden tek tek bahsettim. Tekrar etmeyeyim. Bunlarla alakalı fikirlerinizde ya da ilişkilerinizde de direkt olarak bir değişim dönüşüm yaşanabilir. Bunu söyleyebiliriz. Ve aynı zamanda burada Merkür ve Plüton'un karşı karşıya gelmesi bazı kişilerle zıtlaşabileceğinizin ya da güç çekişmeleri yaşayabileceğinizin de göstergesi. Özellikle tartışmalardan uzak durmanızı tavsiye ederim. Daha çok uzlaşma bilincinde olmak yararınıza olacaktır. Çünkü bahsedeceğim ayın 20'sinden sonra Mars sizin burcunuzda ilerleyeceği için biraz böyle kavgacı etkileri tetikleyebilme etkisi yaratacağından özellikle yakın çevre ilişkilerinizde ya da bütün diyaloglarınızda kin ve intikam duygusuyla hareket etmek yerine tam tersi uzlaşma bilincine yaklaşmak sizin yararınız olacaktır diyebiliriz. Politik davranmaya çalışın. Çünkü hani burada zihin dünyamız bizim, yani aklımızın nelere takıldığı çok çok önemli. Bütün hayatımızı etkiliyor. Ve biraz da Plüton'un etkisiyle bazı şeylere takılıp kalabilirsiniz. Hani size söylenenlere, bunu bana neden söyledi ve dolayısıyla direkt kin ve intikam duygularıyla hareket edebilirsiniz. Huzurunuzun bozulmamasını istiyorsanız biraz daha politik yaklaşmak yararınıza olacaktır diyebiliriz. Ve kimseye sırrınızı da açık etmeyin. Daha sonra sizin aleyhinizde kullanabilir, sizi birileri manipüle edebilir. Bunlardan da uzak durmakta yarar var diyebiliriz. 2 Temmuz tarihinde aynı zamanda görmüş olduğunuz Neptün'ün de retrosu başlayacak. 7 Aralık tarihine kadar devam edecek. 29 derece ve 27 derecelerde olacak retrosu. Balık burcunda Neptün 10. evinizde. Bu da bir takım olumsuzluklara sebep olabilir. Özellikle analitik derecelerde ilerlediği için dikkat etmekte yarar var. 10. ev neydi? Bizim aile büyüklerimiz, eşimizin aile büyükleri, yöneticilerimiz, iş hayatımıza dair konular ya da bizim sosyal statümüzle ilgili konular, işte evlilik, söz, nişan, boşanma, anne olma, baba olma süreçleriyle alakalı döngüleri gösteriyordu. Bunlarla alakalı bir takım hayal kırıklıklarına yol açabilir. Ya da geçmişte size söylenen yalanlarla ilgili yüzleşmeler, hesaplaşmalar yaşayabilirsiniz. Ya da sizin söylemiş olduğunuz yalanlar varsa bununla alakalı bir takım istenmeyen durumlar, yine yüzleşmeler söz konusu olabilir. Dürüst davranmakta yarar var. Özellikle Ağustos ayında çok fazla tetiklenecek. Burada olumsuz etkilerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Dolayısıyla şimdiden ben uyarıda bulunmak istedim sizin için. Eğer hayalleriniz varsa bu konu başlıkları üzerinden bunlarla alakalı tekrar üzerinden geçmeniz gereken konuları ortaya çıkartabilir. Bu anlamda varsa eksikleriniz onları tamamlamak adına da çalıştırabilirsiniz bu yönde. Varsa bu konu başlıkları üzerinden hayalleriniz bu eksik yönleri tamamlamak adına yardımcı olabilir diyebiliriz. Ya da tekrar üzerinden geçmeniz gereken durumları da tetikleyebilir aynı zamanda. Şimdi geçelim bir sonraki etkiye vakit kaybetmeden, çünkü bu ay çok yoğun görünüyor diyebiliriz. 5 Temmuz tarihinde ise görmüş olduğunuz ikinci evinizde bir yeni ay gerçekleşecek. Yeni aylarda biliyorsunuz yepyeni başlangıçları gösterir. Burada güçlü bir yeni ay yaşayacağız. Çünkü görmüş olduğunuz 14 derecede Sirius Kraliyet Yıldızı'yla kavuşum halinde gerçekleşecek. O yüzden güçlü bir şekilde etkilerini hissettirecek. Sirius'un olumlu etkileri vardır.
Şifa etkisi vardır. Şanslı, güzel gelişmeleri gösterir. Hatta burada neyi başlatıyorsanız büyülü bir şekilde gerçekleşeceğinin habercisidir diyebiliriz. Dolayısıyla umarım en iyi şekilde değerlendirirsiniz. İkinci ev bizim bütün parayla olan ilişkilerimizi gösterir. Yani mevcut işimizden kazandığımız paralar, ekstra gelir kapılarımız, yatırımlarımız vesaire, hangisinden size nereden para geliyorsa bütün bu konu başlıklarıyla alakalı olarak yeni bir gelişmeniz var ve şanslı bir şekilde hayatınıza girecek manasına geliyor. Yeni bir işe başlayabilirsiniz, kendi işinizi kurabilirsiniz, ekstra bir gelir kapısı yakalayabilirsiniz ya da farklı bir yatırım kanalı deneyebilirsiniz. Bunlarla alakalı şanslı gelişmeleriniz olacak manasına geliyor ve bunu kolaylıkla gerçekleştireceksiniz. Venüs de burada olduğu için, parayı temsil ettiği için bu anlamda maddi açıdan destekleneceğiniz yeni bir gelişmeniz var manasına geliyor. Aynı zamanda ikinci ev bizim kendimize de değer katmak için almış olduğumuz diplomalar, sertifikalar vesaire, bunları da gösteriyor. Bunlara dair yeni bir gelişmeniz olabilir. Ya da burası itibarımız, özgüvenimizle alakalı konuları ifade ediyor. Yaşadığınız bazı gelişmelerle beraber onurlandırılabilirsiniz. Sizin değeriniz artabilir, itibarınız artabilir. Bu anlamda da kendinizi değerli hissettiğiniz yeni bir gelişmeniz yaşanacak manasına geliyor. Venüs burada olduğu için özellikle böyle güzellik harcamaları, lüks eşyalar vesaire bunlara dair harcamalarınız da oluşabilir aynı zamanda. Ama her ne olursa olsun hem itibarınıza de hem de maddi konular üzerinden çok destekleneceğiniz çok güzel bir yeni ay yaşayacaksınız diyebiliriz. Aynı zamanda bunu destekleyecek başka bir etkiden daha bahsetmek istiyorum. Bu ay özellikle sabit yıldızlar çok fazla tetikleniyor. Hem burada Sirius'la beraber, Sirius'un kavuşumuyla beraber yaşayacağımız bir yeni ay var. Hem de sizin burcunuzda İkizler Burcu'nda Jüpiter ve Aldebaran Kraliyet Yıldızı'nın kavuşumu gerçekleşecek. Tam tarih 10 Temmuz tarihinde. Ama etkilerini 6 Temmuz tarihinden itibaren yaşamaya, hissetmeye başlayacağız. 14 Temmuz'a kadar devam edecek. Bu yıldız da özellikle ticaretle ilgili konuları temsil ediyor. Ya da sosyal medya, basın, yayın, yazma, çizme gibi konularda şans getirir. Burada Jüpiter'le kavuşum yapması, özellikle bu alanlarla ilgili bir düşünceniz varsa, bir girişim yapmak, başlangıç yapmak gibi bir hayaliniz varsa bu süreçleri değerlendirmenizi tavsiye ederim. Çok güzel paralar kazanabilirsiniz ya da çok güzel başlangıçlarınız olabilir. Buradaki Jüpiter'in katkısıyla beraber ileride bunun katlanarak büyüdüğüne şahitlik edebilirsiniz. Dolayısıyla özellikle bu konular üzerinden bir mesleğiniz ya da bir hayaliniz varsa harekete geçmenizi tavsiye ederim. Dediğim gibi Jüpiter burada size her anlamda destek sağlayacak diyebiliriz. Fakat her ikisinde de dürüst olmanız istenir. Eğer dürüst davranmazsanız, işin içerisinde hileler varsa sonrasında başınız ağrıyabilir. O yüzden her neyi başlatıyorsanız Bütün konularda dürüst davranmak yararınıza olacaktır diyebiliriz. Hemen sonrasında ise 11 Temmuz tarihinde Venüs Aslan Burcu'na geçecek. Görmüş olduğunuz gibi 3. evinizde hareket etmeye başlayacak. 3. ev konuları üzerinden Venüs de burada her ne yapmak istiyorsanız size yardımcı olacak diyebiliriz. Ya da daha kolaylıkla yapmanıza olanak sağlayacak diyebiliriz. Aynı zamanda sizin yönetici gezegeniniz de burada. Venüs'ün desteğini de arkanıza alacaksınız. O olumlu etkisini direkt hayatınıza çekeceksiniz manasına gelir. Şimdi bu geçişle beraber 11 Temmuz tarihinden itibaren başkalarıyla derin sohbetler, arkadaşlarla buluşmalar ve kısa eğlenceli geziler getirebilir. Özellikle kardeşleriniz, komşularınız ve meslektaşlarınızla iyi ilişkiler kurabilir. Bir anlaşmazlık varsa sorun hakkında konuşarak bunları kolayca çözebilirsiniz. Diplomatik becerileriniz artabilir, hatta hedeflerinize ulaşmanıza yardımcı olabilir. Ancak samimiyetsizliğe ve havadan sudan konuşarak vakit kaybetmemeye dikkat edin. Aynı zamanda iki kişiye ilgi duymanıza da sebep olabilir. Başkalarına aşk, hayranlık ve takdir mesajları gönderebilirsiniz. Kısa bir yolculukta internette bir kardeş, komşu ya da arkadaş aracılığıyla birisiyle tanışabilirsiniz. Bu kişi gazeteci, yazar, eğitimci, iletişim uzmanı, satış pazarlama uzmanı, bir topluluk organizatörü gibi alanlarda çalışabilir. Ayrıca sanatsal becerilerinizi ortaya koymak için ideal bir zamandır. Şarkı, şiir, roman gibi eserleri imza atabilirsiniz. Ders alarak ilgi alanlarınızın peşinden koşabilirsiniz. Dekorasyon, tiyatro, mutfak sanatları, güzellik, mali yönetim, müzik ya da sanatsal içerikli herhangi bir ders bu dönemde size cazip gelebilir. İletişim ve ulaşım araçlarınızı yenileyerek konfor yakalayabilirsiniz. Satış, pazarlama, gazeteci, yazar, eğitim ve iletişimle ilgili mesleğiniz varsa önemli başarılar elde edebilir veya çalışmalarınız ödüllendirilebilir. Hemen sonrasında ise 12 Temmuz tarihinde bu sefer buradaki Venüs ve Plüton'un karşıt açısı oluşacak. Yine bir derecede. Dolayısıyla özellikle 3. ev flörtler evini de temsil ettiği için, burada Venüs de aşkı temsil ettiği için burada karşınıza size çok çekici gelen birisi çıkabileceğinin göstergesi. Yani tanışacağınız o yeni flörte başlayacağınız kişiden oldukça etkilenebilirsiniz. Size çok cazip gelebilir. Yani cazibesi sizi çok etkileyebilir diyebiliriz. Bu konuda özellikle altını çizmek istiyorum. Hayatında kimse olmayan arkadaşlarımız yeni tanışmalara, flörtlere açık olmaya çalışsınlar. Belki de böyle çok tutku duyabileceğiniz bir aşka yelken açabilirsiniz. Bunun dışında parayla alakalı konularda biraz dikkat etmeniz ve çok böyle hırslı, takıntılı davranmamanızda yarar var. Bunu özellikle belirtmek isterim. Ve özellikle Da temsil ettiği için bir de bunu da ekleyeyim. Venüs burada özellikle yakın çevrenizde bazı kadınlarla güç çekişmelerine de sebep olabilir. Ya da böyle kin, intikam almak için bazı tartışmalar vesaire bunları tetikleyebilir. Bunlardan uzak durmak, dediğim gibi uzlaşma bilincinde yaklaşmak, tam tersi karşı tarafı anlamak, kavgalardan uzak durmak sizin yararınıza olacaktır. Bir kez daha hatırlatmış olalım. Evet, hemen sonrasına geçelim. 15 Temmuz tarihinde ise görmüş olduğunuz 12. evinizde Uranüs ve Mars'ın tam kavuşumu gerçekleşecek 26 derecede Boğa burcunda. Bu biraz maalesef olumsuz etkiler barındırıyor hepimiz için. 26 derecede Algol sabit yıldızda olduğu için o da olumsuz etkiler taşıdığından biraz böyle dikkat etmemiz gereken bir kavuşum yaşayacağız diyebiliriz. Etkileri Mars buradan çıkıncaya kadar devam edecek. 10 gün öncesi de etkilerini hissettirecek ama özellikle 14 ve 15'inde çok daha dikkatli olmamızda yarar var. Sizin 12. evinizde gerçekleşecek. Böyle aniden ortaya çıkan böyle bir cerrahi operasyon olabilir. Kendinizle alakalı olarak ya da uzakta bulunan bir yakınınız varsa uzaklardaki kişilerle alakalı böyle bir cerrahi operasyon, hastane süreci gibi bir durumu ifade edebilir. Ya da hamilelikle alakalı bir sürece dair bir konu üzerinden de bu gerçekleşebilir. Hastanelerle ilgili bu işte bir koşturmaca. Bunun dışında arkanızdan dönen gizli düşmanlıklarla da alakalı böyle ani şok edici bir hamle gelebilir. Uranüs bunları ifade ettiği için size düşmanca tavırları olan kişilerden haberdar olabilirsiniz ya da onların bir hamlesi olabilir. Bunlara karşı dikkatli olmakta yarar var. Ya da uzakta bulunan ülkeler, kişilerle alakalı bir iş yürütüyorsanız ya da uzaktan erişimle sosyal medya, sanal alem vesaire bunlar üzerinden bir iş yürütüyorsanız bunlarla alakalı böyle beklenmedik, ani gelişen, şok edici bir durum yaşanabilir. Bir anda kestirip atabilirsiniz, ilişkilerinizi bitirebilirsiniz. Mars böyle bir anda bitirilen, bıçak gibi kesilen durumlarla alakalıdır. Bunu gösterebilir. Geçmişle alakalı bir hesaplaşmanız olabilir. Bunu da gösterir aynı zamanda. Ya da böyle kendi inzivai alanlarınızda böyle bir hazırlığınız varsa bununla alakalı bir anda böyle bitirmek isteyebilirsiniz ya da beklenmeyen durumları da ifade edebilir. Bunu gösterebilir. Ya da uzakta bulunan kişilerle bir tartışmanız olabilir. Bunu da gösterebilir aynı zamanda. Sağlığınızla ilgili ve ruhsal sağlığınızla ilgili konulara dikkat etmenizi öneririm. Varsa bir şikayetiniz hiç geciktirmeden onu gidip gerekli kontrolleri yaptırıp burada ne gerekiyorsa hem yakınlarınız hem kendinizle de alakalı bunları yaptırmanızı tavsiye ederim. Ama yakınlarınızla alakalı özellikle Bu uzakta bulunan kişilere dair yaşanabilecek durumlar ifade eder. Burası yakın çevre değil de daha böyle uzakta bulunan kişileri ifade eder. Özellikle baba tarafından akrabalar vesaire, onların sağlık durumlarıyla alakalı dediğim gibi bir cerrahi operasyon ya da bir hastane sürecini işaret edebilir. Bir kez daha bunu da hatırlatmış olalım. Çok fazla böyle olumsuza boyamak istemiyorum. Geçici bir süreç. Ayın 20'sinden sonra yeni bir süreç başlıyor ama dikkat etmek gerekiyor. Özellikle dediğim konularda biraz daha hassas davranırsanız elbette geçici bir süreç en az olumsuz etkili atlatmış olacağız. Evet, şimdi geçelim bir sonraki etkiye. Az önce de bahsetmiş olduğum gibi 20 Temmuz tarihinden itibaren Mars sizin burcunuzda hareket etmeye başlayacak. Evet, şimdi geçelim Mars'ın sizin burcunuzdaki etkilerine. Mars birinci evdeyken özellikle başlangıçlar yapabileceğinizin habercisidir. Hem Jüpiter sizin burcunuzdayken hem de Mars'ın bu etkisini almışken varsa böyle yeniden başlamak, her şeyi yeniden başlamak, her şeyi yeniden başlatmak gibi bir düşünceniz bu tarih sonrasını kullanabilirsiniz. Mars mücadele gücümüzü arttırır ve bekleyen bütün işlerimizi hızlı bir şekilde yapacak coşkulu bir enerji ve motivasyon sağlar. Neyi hedefleyip başlattıysanız ivme yaratır ve yükselen bir başarı grafiği yakalamamıza olanak sağlayabilir. Planlarımızı ileri taşımak adına daha atılgan ve daha cesur oluruz. Bu planlar iş hayatımızı da ilgilendirebilir, özel hayatımızı da. Kendi işimizi kurmak, yeni bir işe ya da sektöre adım atmak gibi girişimlerimiz olabilir. Yeni hayat planlarımız için bir taşınma ya da bir yer değişikliği ya da tadilatla ilgili bir dönemi de işaret edebilir. Özel hayatla ilgili olarak ise bekar olanlar için cinsel enerji de tetikleyeceğinden hızlı başlayan yeni aşkları işaret eder. Nikah akdini temsil ettiği için ilişkisi olanlarla ilgili evlilik, söz, nişan gibi bir kararı da getirebilir. Evli bireyler için anne ya da baba olma kararı ya da bunun haberini getirebilir. Erkek kardeş ya da erkek kardeş figürü taşıyan kişilerin hayatına dair bir gündemi ortaya çıkarabilir. Kaslarınızı ve savunma sisteminizi güçlendirmenize yardımcı olabilir. Bu dönemde vücudunuzu forma sokmanızı sağlayacak fiziksel aktivitelere başlayabilirsiniz. Olumsuz manada kazalara ve yaralanmalara yatkın olduğumuz bir dönemdir. Kafa ve yüz bölgesine dair sağlık sorunları ve baş ağrıları, ateşli hastalıklar görülebilir. Mars kesikleri de ifade ettiği için gerekli ameliyatlar da halledilebilir bu dönemde. Ayrıca Mars önce yap sonra düşün enerjisini ortaya çıkardığı için dürtüsel davranmaya, acele etmeye ve kavgalara sebep olabilir. Ben merkezci düşünce yapısından uzak durmak, uzlaşmacı yaklaşmak, politik davranmak transit boyunca kurtarıcı olacaktır diyebiliriz. Bu konuda bir kez daha dikkatli olmanızı öneririm diyebilirim.
Hemen 21 Temmuz tarihinde ise bir dolunay gerçekleşecek. Görmüş olduğunuz gibi 29 derecede sizin 8. evinizde Oğlak Burcu'nda ve Plüton'la temas halinde. 8. ev konuları üzerinden bu 21 Temmuz'daki dolunayla beraber bir kapanış yaşayacaksınız diyebiliriz. Bu bir final de olabilir. Yani bazı olgunlaşan süreçlerin artık finalize edilmesi, bitirilmesi manasına gelebilir. Ya da sürekli size arıza çıkaran bir türlü halledemediğiniz durumlarla alakalı ya da kişiler de bu işin içerisinde olabilir. Bunlara dair bir finali de, bir bitişi de gösterebilir. Onları hayatınızdan çıkarmak isteyeceğiniz bir döngüyü işaret edebilir. Ya da durumları, yani kişiler ya da durumlarla alakalı bir sonu ifade edebilir. Kimler olabilir bunlar dersek? Bir kere 8. ev bizim parayla alakalı konularımızı ifade eder. Özellikle de burası çalışmadan elde ettiğimiz gelirlerimizle alakalıdır. Miras üzerinden ya da nafaka üzerinden ya da ortaklık üzerinden, eş üzerinden almış olduğumuz paralarla alakalı bir bitiş, bir kapanışı gösterebilir. Bunun dışında Plüton'la özellikle temas halinde gerçekleştiği için 8. ev hamilelikle ilgili süreçleri ifade ettiği için doğumla alakalı bir sürecin tamamlanması manasına gelebilir. Ya da hamileyseniz bunun ortaya çıkması anlamına da gelebilir aynı zamanda. Ya da bir cerrahi operasyon yaptırmanız gerekiyordur. İşte onun sonuna gelmişsinizdir. Bunu da ifade edebilir aynı zamanda. Bunu da söyleyebiliriz. Ya da bazı bilinmeyenlerin ortaya çıkması, bazı sırların ortaya çıkması, artık kendini göstermesi, bunlardan haberdar olmanız manasına gelebilir. Ya da cinsellikle alakalı duyguları tetikleyebilir. Bu tarz bir cinsellikle alakalı bir durumun tetiklenmesi manasına gelebilir. Aynı zamanda ya da bu konularda tedavi vesaire varsa bunların artık bitirilmesi manasına da gelebilir. Burası almış olduğumuz ruhsal, psikolojik danışmanlıkları da gösterir ya da astroloji gibi danışmanlıklar vesaire varsa bunların artık sonuna geldiğinizi, yaklaştığınızı gösterebilir. Ya da birileri sizi aldatıyorsa ya da siz birilerini aldatıyorsanız bunun ortaya çıkması gibi bir durumu da gösterebilir. Aynı zamanda bunu da hatırlatmış olalım. Hemen sonrasında 25 Temmuz tarihinde sizin yönetici gezegeniniz Merkür bu sefer de 4. evinizde transitine başlayacak. Hemen onlardan da bahsedelim. Merkür 4. evde ev, arsa, gayrimenkuller, taşınmazlarla ilgili yapılan alım satım işlemleri, evle ilgili tadilat yapmak, mobilya ya da dekorasyon değişim için yeni eşyalar almak, Taşınma kararı almak ve bununla ilgili işlemleri organize etmek, evden çalışarak yapılan bir iş kurmak ya da böyle bir iş varsa yeni anlaşmalar yapmak, aile büyükleri, özellikle anne ve anne figürü taşıyan kişiler ve onların hayatı ya da sağlığıyla ilgilenmek, evlenmek için harekete geçmek, aile büyükleriyle tanışmak, aile içinde yeni kararlar almak, aileyle yapılan aktivitelere katılmak, çocukluk anılarınıza ilişkin bilgi almak, ailede bilinmeyenlerin ortaya çıkması, baba evi, memleketimiz ve atalarla iletişim ve bunlarla ilgili yeni haberler ve kararlar almak. Son olarak kabir ziyaretlerinde bulunmak gibi konuları ifade eder. Hemen sonrasında 26 Temmuz tarihinde ise görmüş olduğunuz Şiron'un retrosu başlayacak. 29 Aralık tarihine kadar devam edecek. 23 dereceden 19 dereceye kadar. Burada da arkadaşlık ilişkilerimizde özellikle bazı travmatik, size travma yaşatan kişilerle alakalı yüzleşmeleriniz, karşılaşmalarınız olabileceğini gösteriyor. Özellikle arkadaş ve dostlarınızla alakalı olarak süreçlerde tetiklendiği zaman bunlarla ilgili sizi üzen kim varsa bunlarla alakalı dediğim gibi hesaplaşmalar, yüzleşmeler olabilir. Bunlara karşı da yine dikkatli olmakta yarar var diyebiliriz. Evet, genel olarak bu şekilde. Umarım her ne yaşanırsa yaşansın sizin hayrınıza çok güzel gelişmelerin hayatınıza dahil olduğu çok özel bir ay olur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.